Geldiniz. Bugün yeni bir oyun olan Shawarma Legend oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi babacım sar şunu. Sardım, tek verdim, bum. Şimdi hemen sana da ayarlayacağım abiciğim. Şöyle ne vereyim abime? Ne istiyorsun babacığım? Hemen şöyle buyur. Hocam buyurun. Kosova döner. Buyurunuz. Demiş. Sardım babacığım. Zınk ablacığım buyurun. Dayıcım hoş geldin. 8 saniyemiz varmış bu arada. 6 saniye. Şu paraları bir topladım. Ah be, süremiz doldu. 49 dolarımız varmış. Ne alabiliriz bununla? Şarkılar çok iyi bu arada. Hiçbir şey alamam abi bununla. Evet, ikinci gündeyiz. Let's go. Kes babacım, kes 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 kes.
Sorun değil.
Hocam ver ya, sana zahmet. Sen adamsın dayıcım. Ver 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 ver. Patatesleri keselim. Dayıcım hemen geliyorum sana. Teşekkürler Emre, hoş geldin. Aynen, oyun çok güzelmiş ya. Oyuna daha bugün başladık arkadaşlar. Başlayalı ne kadar dakika oldu? Belki bir 10 dakika olmuştur yani. Ablacım buyurun. <laughs> Ablacım durun hemen, hemen suratınızı asmayın. Getiriyoruz işte patatesinizi. Getiriyoruz. Şöyle buyurun. Oha, %100. Ablalar hemen suratları asıyorlar. Böyle eskiden bir oyun vardı, hatırlar mısınız arkadaşlar? Böyle eskiden bir oyun vardı. Böyle araba dükkanındaydık. Vay be, hey gidi günler. Hocam bir yandan şu patatesleri ayarlayalım ya. Paraları toplayalım bu arada. Oh, çalmasınlar paralarımızı. Ablacım siz ne istiyorsunuz? Aynı model galiba. Aynı tarz seviyorsunuz anlaşılan. Dayıcım hoş geldin. Genç hoş geldin. Okul nasıl gidiyor ya? Şöyle buyurun. <laughs> Aynen, paraları toplayacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar burada. Aleykümselam. Halis Kosova dönerci olursa oynat bakalım. Oynat bakalım. Şöyle buyurun. Çek hocam şunu ya. Bu arada süremiz bitiyor. Dayıcım sana şöyle boş vereyim. Ne dersin? Şöyle buyur. <laughs> Ah be, olmadı. <laughs> Evet, günümüz bitmiş abi. GG. Mustafa hoş geldin aramıza. Teşekkürler arkadaşlar. Valla oyuna daha yeni başladık. Şu anda gerçekten kendisine çekti diyebilirim. 103 dolarımız var. Dükkandan bir şey alamam büyük ihtimal.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Ha. Tamam hocam, eyvallah.
Dönerim için serinletici portakal suyu.
Ketçap. Senin portakal.
Bu sıcaklıkla çok
Boyalar varmış. Mekanımızı geliştiriyoruz.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Oo, çok güzel arkadaşlar.
Bunu alın.
Tamamdır, okey. Biraz daha geliştikçe olayı çözeceğiz. Let's go.
Hacının göbeği kocaman. Haydi bismillah. Üçüncü gündeyiz. Günümüz yavaş yavaş ilerliyor. Kes babacım şunu, kes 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 kes. Oh, bol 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 bol.
Emrinizdeyim.
Emrinizdesin babacım, emrimizdesin, eyvallah. Eksik olma dayıoğlu. Oyun adı ne? Arkadaşlar Shawarma Legends. Oyun daha yeni çıkmış ya galiba. Daha doğrusu geçen ay çıkmış. Ablacım ben şimdilik sana şöyle versem, biliyorum %79 vereceksin ama canın sağ olsun. Patatesimiz olana kadar idare ediyoruz. Tamam, patatesimizi aldık hocam. Şöyle az koyalım. <laughs> Malzemeden kaçıyoruz değil mi? Oha, dayıoğlu iki tane istiyor abicim, ne iki tanesi, ne yapmaya çalışıyorsun? Ne iki tanesi? Lan dur, yanlış yaptık. Şöyle yapıyorsun. Şimdi yeni başladığım için eller soğuk, ısınamadım. Böyle oyunları da hızlı oynamak lazım ha bu arada. Böyle oyun müşteriler beklemeye gelmez yani. Al lan terbiyesiz, suratını asma. Kafanı yemeyeyim. Döner efsanesi, aynen evet. Türkçe ismi döner efsanesi gençler. Dayıcım suratı asmıyorsun lütfen. Suratı asma babacım, buyur. Ayıpsın. Patatesleri bir arada halledelim hemen. Hileli yüklesene daha kolay. <laughs> Harbi hileli versiyonu var mı bunun? Bunun ne gibi hilelisi var arkadaşlar ya, ne kadar saçma. Böyle oyunda hile yapılır mı la? Evet. Kardeşim benim bak, dişler sarkmış, hala hala döner yeme peşindesin bak. Önce bu dişleri yaptır be oğlum. Şöyle babacığımlar. Dayıcım azalt o dönere, o eti azalt. Daha yeni başladık ya oyuna. 151 dolarımız var. 150 dolarla
Serindetici portakal suyu. Bu sıcaklıkta patates kızartma gelişmeniz gerekiyor.
Hayır, bu değil. Bu ne?
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceği patates kızart gelişmeniz gerek.
Ha. Tamam, gelişeyim babacığım. Vallahi geliştirdim şu an. Oyunumuza yeni başladık. Bakalım nereye kadar oynayacağız. Kes babacığım, kes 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 kes.
Ne istersen.
Hocam yapıştır sen. Ne istediğimizi biliyorsun. İyisin sen. Bakayım. Babacığım çekil sen şuradan bir. Şunu bir hemen keselim şöyle tık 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 tık. Seri bir şekilde kesimimizi yaptık. Yeni gelen hoş geldiniz. Cheat Engine biliyorum ama bu oyunda hile açmak bilmiyorum gençler. Ne kadar mantıklı olur bilemiyorum. <laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada. 78 kişi izliyor. Enteresan bir oyun. <laughs> Yeni çıkan bir oyun sanırsam ya. Geçen ay çıkmış. Enteresan bir ilgi çekiyor şu an. Allah.
Emrinizdeyim.
Emrimizdesin değil mi hocam? Adamsın sen. Dayıoğlu sen süpersin. Çekil bakayım şimdi. Şöyle tık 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 seri bir şekilde.
Babacım şöyle döner patatesi hemen ayarlayalım. Oyunu nasıl aldın arkadaşlar? Oyunu almadım. <laughs> Videodayım şu an. <laughs> İfşa attırmayın beni. Torrent bana sponsor. <laughs> Sarı site bana sponsor. <laughs> Keşke bir site sponsor olsa bana. Döner kesme makinesi var mı lan bunda? Vardır belki ha. Ben bitirdim oyunu. Oha. Nasıl bitirdin ya? Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Takiplere basalım. Babacım kes biraz daha ya şunu. Bundan önce şu paraları toplayayım. Tık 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 tık. Ablacım buyur. Alan havada kaldı ya. Evet gittikçe zorlaşıyor bu arada. Niye öyle bilmiyorum. Oyunun ismi arkadaşlar Döner Efsanesi diye geçiyormuş. İngilizcesi de Shawarma Legend. Shawarma döner demekmiş galiba. Ya da dönerin bir farklı hali mi bilemiyorum artık. Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada. Yayınımızı beğenip takip etmeyi lütfen unutmayın. Bu ne?
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
En sevdiğim YouTuber'dan döner efsanesinin denemesini iste.
Buradan döner efsanesi.
Senin desteğinle bu hayali gerçekleştirebilirsiniz.
Bu hayali gerçekleştirebilirim.
İddialı. Burada bir sürü şey varmış ya. Şimdi tost patates makinesi 1000 dolar değil mi gençler? 1000 dolara bayağı deli gibi çalışmamız lazım. Babacığım 5. gündeyiz. Neredeyse bir hafta olmak üzere. Nay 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 nay. Ablacığım buyur. Babacığım kes şunu seriden. Tamam kestik. Şöyle hemen getir babacığım bize. Tık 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 tık. Harikasın. Tamam çekil babacığım sen. Dayıcım geldim hemen yetiştim. Sen rahatta kal. Patatesi keselim şöyle bir yandan. Tam dükkancı olduk ya. Bilgisayarda eşyaları daha ucuza veriyor demiş. Allah Allah. Mobilde farklı mı ki? Aa. Bak onu ilk defa öğrendim sizden. Yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Aydınlanıyorum. Buyur dayıcım. Suratı asmayalım hemen ya. Bizim böyle Esenler'de de metronun oralarda da çok güzel dönerci var. <laughs> Ne alaka bilmiyorum şu an ama. Çok güzel dönerleri var arkadaşlar. Böyle dürümler yapıyorlar. Yani tavsiye ederim yani Esenler'de yaşayan <laughs> arkadaşlar varsa. Ya da gelmeyi düşünenler. <laughs> Böyle bir yere niye gelmeyi düşünürsünüz tabi orası da ayrı bir şey de. Nay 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 nay. Arkadaşın sabrı tükeniyormuş. Hemen verelim kardeşim. Terbiyesiz sene. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Satın alabiliyoruz bıçak ha. Ne kadar bıçak arkadaşlar? Bıçak pahalı galiba. Aha bıçaklar var burada. Dükkan diyeyim babacım. Bakayım burada mı bıçaklar?
Bu hırsız para çalıyor.
Vay çakal. Para çalıyormuş.
Ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Peki. 350. Ha.
Çift taraflı bir bıçak, döner.
350 çok iyi birader. Dur o zaman 350 yapayım. 350 yaparsam arkadaşlar daha hızlı gelişiriz. Kardeşim sen ne istiyorsun? Birader sen biraz bekle. Önce küçükler. Sen biraz bekle. Allah Allah hemen de surat asıyor ya. Sana böyle veriyorum oğlum. Al. Al bir tanesi bu. 93. Olsun abicim kafi. Şöyle buyur babacım hadi bakayım patatessiz. Yerden. Aa %100 verdi. Eyvallah hocam adamsın sen. Babacım kes hemen seriden. Aleykümselam hoş geldiniz gençler. Kusura bakmayın çok chatle ilgilenemiyorum bazen. Oyunda zamanlı olunca abi ben böyle oyunlarda çok strese giriyorum. <laughs> Yetiştiremeyeceğim diye.
Babacım sen bir kişisin ya. Güzel oluyor böyle bir kişi olunca. CR başlamışız. Bunun ismi CR mi? CR başlamıştı ne la? 255 yapmışız. Clash Royale başlar mısın? He, Clash Royale başlar mıyım? Bilmem, deneriz bir gün Clash Royale. Şöyle babacım olana kadar, patatesimiz olana kadar. Şöyle bir dikeldim abi. O Arap Reis geldi. Ala şükran şükran. Şükran kardeş, al kardeş, al al al. Al kardeş al. Kosova dönerler yeni geldi, yeni geldi. Geri gelmedik, yeni geldik, oh yeah. Yeni gelmedik, geri geldik. Oyunun adı arkadaşlar Döner Efsanesiymiş sanırsam. Sanırsam öyle. Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada. Yayınımızı beğenip takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sosyal medyalarda beklerim. Şu anda YouTube'a da kayıt ediyorum. Duruma göre bir montaj bir şeyler ayarlayacağız. O yüzden şimdiden herkese çok teşekkürler. Şöyle abicim kes şunu bir. Şöyle bu arkadaşları da bir hemen babacım sen al abi şunu. Ablacım hemen sana da dönüyorum. Bu arada Muhammed aramıza hoş geldin. Eyvallah. Ablacım buyur. Suratını asma sen. O güzel suratını niye asıyorsun hemen? Hemen götürüyoruz. Babacım emrimizdesin. Adamsın sen. Ver babacım şu soğanları muanları. Ablacım bir saniye. Niye suratını asıyorsun yavrum? Al bakayım şunu. Mis. VDX aramıza hoş geldin. Bu arada gerçekten şu an gerçek hayatta döner yapıyormuşum gibi hissettim. Yoruldum lan. <laughs> Oğlum çalışmak oyunda bile yoruyor anasını satayım. Allah dönercilere yardım etsin abi bu sıcakta, bu soğukta sıcakta ya. Gerçekten kötü yani. Ama işte ekmek parası gençler. Kolay değil. Bak oyunda bile kıçımızı yırtıyoruz. Buyurun. Hocam hoş geldiniz. Yeni dükkanımız. Umarım tadını beğenirsiniz. Kosova'dan getirdik. Kaç kilometre yoldan geldi yani. Bu gümrükten zar zor geçen şeyler bunlar yani. Yemek bile olsa zor geçiyor. En sevdiğin takım futbolcu. Ben maçtan pek anlamam dostum ya. Ben Fenerliyim. Bu dayı suratını çok astığı için bu reise şeyle hadi yürü git terbiyesiz seni. Suratını asıyor bana. Terbiyesiz de çalışıyoruz biz, robot muyuz? Ejder Berat aramıza hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Döner yapıyoruz dostlar. Siz ne yapıyorsunuz? Siz de beni izliyorsunuz. Eyvallah. <laughs> Döner yapmaya çalışıyorum. Müşteriler biraz sinirli ama. Hocam size de şöyle bir güzellik yapayım. Seversin sen. Sen seversin. Şöyle buyur babacığım.
<laughs> Oyun ismi neydi? Döner Efsaneleri değil mi? Döner Efsanesi de herhalde. Güzel. Şimdi bıçak alacağız arkadaşlar. Eksik koyma. <laughs> Ama süre dolunca gençler böyle oluyor. Abi bıçak alalım ya.
Çift taraflı bıçak.
350. Aynen. Çift taraflı bıçak. Nice arkadaşlar. Güzel.
Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Bu ne? Aa.
Sinirlerini
Bas boğulsa ne lan? Bas boğulsa. Aynen, oyunun ismi Shawarma gençler. Shawarma Legends. Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada. Eyvallah. Ben 78 gündeyim. Oğlum bayağı millet yardırmış ya. Ben çok geriden geliyorum. Niye böyle? Babacım bir saniye. Şuradan bir patatesi keseyim. Boş yere para harcama bazıları çok kötü demiş. Ne gibi ya? Hocam şimdilik sana şöyle vereyim. Patatesim olana kadar. Tık. Abi bir saniye aç şunu. Çok güzel lan, geri falan açacağız. <laughs> Mükemmel ya, kağıdı koymadan sunamıyorsunuz abi millete. Harika ya. Bu oyunu yapan kişi yabancı sanırsam değil mi? Türk değil galiba. Ya da Türk mü? Yabancı değil mi gençler bunun yapımcısı? <laughs> Boşver abi, bence de. Bence de boş verelim ya. Hoşlarına gidiyorsa patates yemeklerimiz, dönerimiz hoşlarına gidiyorsa okey abicim ya. Şöyle bir saniye durun. Evet, Kosova'dan gelen dönerlerimiz, buyurun efendim, özel tarifler. Sanki MasterChef'teyiz. <laughs> Türk mü yapımcısı harbiden? Aa. Türk değil mi? Yabancı diyorlar. Allah Allah, Türk mü yapmış lan cidden? Aynen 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 aynen. Ablacığım niye suratına asıyorsun ya? Böyle az koysak yetiyor mu bunlara? İlla full mu koymam lazım abi? Full koymayayım ya. Kalmıyor sonra. <laughs> Sonra kimse kalmıyor ya. Aç kalıyor millet. Aa, kağıtsız verdim lan. Kağıtsız verebiliyor muyuz? Verince ama az para veriyor galiba. Sövecekler bana. <laughs> Buyur dayıcığım. <laughs> 174. Az az koyuyorum hani öldürecekler beni. Full koy. Koyamıyorum, çok malzeme gidiyor. <laughs> Sıkıntı yok gençler. Hocam çekilsene be. <laughs> Lan çekil çekil. <laughs> Çekil de şunu bir halledeyim. Cimbom hoş geldin aramıza.
Hemen geliyorum.
Maç varmış lan galiba gene. Birkaç güne. Beşiktaş'la GS kapışacakmış abi. Hayırlısı. En iyi olan kazansın abi, ne diyelim değil mi? Ablacım buyur.
Çağan hoş geldin aramıza. Aleykümselam gençler. Selamlar hepinize. Başka oyunlarda oynamaya çalışıyorum bu arada. Yayın hoşunuza giderse ne yapacağınızı biliyorsunuz. Beni takip edebilirsiniz. <laughs> Paylaşarak da tabii ki de daha fazla arkadaşa ulaşabiliriz arkadaşlar. Paylaşmanız, paylaştığım videoları beğenmeniz çok önemli. Keşfete düşeriz. Bir şeyler olur. Anlatabiliyor muyum? TikTok'un raconunu bilirsiniz yani. Evet bu arada YouTube'daki arkadaşlar TikTok'ta yayındayım. Yani bilmiyorum YouTube'da ne kadar yükselir bilmem. Abla sinirlenme dur. Abla. Abla çok sinirli. FB Manchester varmış ha. Manchester. Dayı buyur. Ver parayı. Yapabildik herhalde. Haliluşka gelse tüm patatesleri kemer demiş. Hep karşıma boyun çıkıyor. <laughs> Bu gündemde olan bir oyun galiba Ulaş. Güzelmiş ama ya. Daha yeni başladık bugün. Bakalım. Bu arada takip etmeden chat'e katılmayın dostlar. Bu ne? Yeniden başlama mı bu? Hayır, kaydı yeni kayıttan başlamayalım ya. Bu arada ne alalım arkadaşlar? Ne önerirsiniz? Dayı ya çekilsene. Emrimizdesin. Tamam dur ver o zaman bunları. Tamam çekil şimdi. Birisi daha oynuyor bunu. Çok seri fena oynuyor. Valla ne kadar güzel. Ben de kendimi geliştireyim abi. Isınayım. Ellerim çok soğuk çünkü. Izgarayı mı geliştireyim? Izgara. Geliştirelim babacığım. Sıkıntı yok. Önce şöyle yapalım. Oğlum ben çok konuşarak oynuyorum ya. O yüzden odaklanmak zor oluyor gençler biraz. Tabii ki de sizlerle de ilgilenmeye çalışıyoruz. Oğlum bizim millet oynuyorsa bu oyunu yani her oyunda iyiyiz ha. <laughs> Her oyunda iyiyiz arkadaşlar. Gerçekten abartmayın. Roblox'ta bile çok iyiler yani bizim insanlar. Yani o kadar yetenekli bir toplumuz ki abi şu oyunlarda. Yani ben Valorant'ta mesela Türk sunucusuna girmeye korkan bir insanım. Çünkü çok iyi oynuyor abi herkes. İçini boş yap abi, beleş para alırız. <laughs> Harbiden lan verirler mi öyle? Buyurun. <laughs> %0. Yemiyormuş hocam o ya. Yer diye düşündüm de. Ayıp hocam yani. Bomboş malzeme. Yazık yani. Küfür eder gibi o ne öyle. Dayıcım ne haber ya? %88 canın sağ olsun. Dayı uyuma dayı. Uyuyorsun bak dayı. Dayı beni kopartıyorsun dayı. Çekil bakayım şuradan. Şöyle hemen seriden kestim. Dönerimiz hazır zaten. Fullledim şöyle tık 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 tık. Tamam. Sar babacığım. El arabiye ne haber kardeş? Keko dönerci olur gibi. Sarıyorsun. Canım benim al şunu sen bir.
Burada alıştığınız zaman çok seri gidiyor lan. Onu fark ettim harbiden. Cidden seri seri yapabiliyorsunuz ha. Diğer türlü tadı çıkmıyor demişler. Vallahi bazı yorumları kaçırıyorum, kusuruma bakmayınız. Neyin tadı çıkmıyor onu anlamadım mesela. O muhabbet kaçtı mesela. Gel abi Adana kebap ye. <laughs> Yiyelim hocam. Valla 10 kilo yiyeyim, 10 metre yiyeyim gene ben şişmem biliyor musunuz? Benim vücutta öyle bir problem var. Bu arada Başak ve Rana gelmişler. Hoş geldiniz hanımlar. <laughs> Buyurun efendim buyurun. Kosova tavuk, Kosova döner. <laughs> Kosova tavuk ne anasını ya. Canlı canlı gözünüzün önünde hemen tavuğu kesiyoruz. <laughs> Hocam hemen suratınıza asıyorsunuz ya. Dayı uyuma dayı. Beni kopartıyorsun dayı, uyuma bak. Dayı uyuyor bak, dayı beni kopartıyor bak. Abi bu dayı gidecek galiba. Hayır hayır hayır, sinirlenme, dur dur dur, geliyor dur. Al babacım şunu. Zınk. Oh paralar paralar, money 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 money. Verin babacım paraya, verin parayı. Babacım sen bekle. Sen kusuruma bakmayacaksın. Sen kusuruma bakmayacaksın. Şöyle hatta. Ver abicim parayı. Tık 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 tık. Nice. GG. Oyunun amacı nedir? Arkadaşlar dönerci işletiyoruz. Öyle yani. Dönerci işletiyoruz. Bu mekanda gördüğünüz, masada gördüğünüz eşyaları, işte şefi falan, bunların hepsini geliştirerek daha hızlı, daha böyle dinamik bir şekilde çalışıyoruz. Ben şu anda 53. gündeyim. Neredeyse bitti oyun. Kaç günde bitiyor oyun? Değil mi? Corleone. <laughs> Aynen, yayına yeni başlamadık yayına ya. Bu arada meyve suyu alalım mı? Ne alalım buradan? Mesela en önemlisi ne arkadaşlar burada? Şu mu?
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Patates kızartma makinesi yavaş mı diyor.
Bunu alın, pişman olmazsın.
<laughs> O da nasıl satmayı ikna eder gibi. Ben daha iyiyim. Ne kadar güzel. <laughs> Abi bir zahmet iyi olun yani, değil mi? Türksünüz yani. Biz Türkler tabii ki de her oyunda iyiyiz yani. Izgara dediğin ne hocam ızgara? Bu mu?
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Kızartma hocam bu.
Bunu alın, pişman olmazsınız.
Bu muhabbetler mi? Yok oğlum bunlar değil. Vay be. Tamam o zaman patates kızartmasını alalım arkadaşlar. Döner efsanesi oldum. <laughs> Sen harbiden oyunun isminin hakkını vermişsin yani. Abi altta demişler. Tamamdır gençler. Izgara altta demişler. Tamamdır arkadaşlar, sağ olun.
Anlaştık.
Yeni oyuna başladığımız için ondan ötürü bilmediğimiz şeyler olabiliyor tabii. Oo Keko'ya bak. Tam Keko geldi. Ne haber dayı? Gerçi dayıymış. Keko da değil. Hocam buyurun. Patates kızartması lazım bu arada ya. Ablacığım iki tane yani maşallah yani ablacığım sen ne yani. Göbeğini şişiyor sonra çok kilo aldım. Alırsın tabi ablacığım, iki tane gömersen yani al tabii ki de yani. Ben mi alacağım burada yani? Ben 10 tane yiyeyim gene şişmem ablacığım ya. Bende öyle bir vücut var yani, anlatabildim mi? Şöyle buyurun, afiyet olsun, gene bekleriz.
Enes aramıza hoş geldin. <laughs> Aslında oyunun içinde gerçek hayatta işletiyormuşum gibi hissettim aslında. Valla o kadar yoruldum ki şu an. Şu an erkenden emekli. Bir günde 10 günde emekli olasım var. <laughs> 10 günde emekli olan dönerci. Alman dönercisiyiz. Almanya'dayız. Türkiye'deyiz. Neredeyiz? Bilmiyorum. Adana'dayız. Adanalı yok. Allah'ın adamı yok. Dayılar şöyle buyurun. Kosova döner gene bekliyoruz. Dönerimiz bitiyormuş bu arada. Hemen şöyle seriden tık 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 kes babacığım şöyle harikası. Hocam seriden şöyle yolla babacığım şöyle harikası. Konuşarak oynamak çok zor bu arada. The Fatma aramıza hoş geldin. Oyunun ismi nedir? Oyunun ismi Döner Efsaneleriymiş galiba. Dayıcım hemen suratınızı asıyorsunuz ya. Biraz gülümser olun ya. Üzülmeyin. Oyunda bile millet üzgün arası satayım. Dayıcım buyur. Ne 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 ne. 60 gün 60. gündeyim. Yükseltmeleri aldıktan sonra oyun mük demiş. Aynen ya, oyun yükseltmeleri halletmemiz lazım. Mesela dönerimiz şu an naneyi yedi. Şöyle döner bitmeden abi şöyle tık. Evet ya Emir, şaşırdım. Herhalde oyun trendde Emir ya. Ondan kaynaklı galiba. Abi keşke şu dayıya verseydim ya. Sövecek şimdi bana. Benim müşteriler para vermiyor mu? Niye ya? Müşterilere güzel sunmuyor mu yoksa yemeği? Güzel sunmazsan vermezler ama. Bak bu dayı hemen suratı astı mesela. Acaba zamanla şu süre ilerliyor mu ya? Artabiliyor mu? Artmıyordur kesin. Al lan Kamil. Hemen de suratını asıyor. Yerin. Eşek. Müşterilere güzel sunmazsan vermezler be babacığım.
Ne istersen.
Hocam versene ya. Sorun değil mi? Adamsın lan sen. Rana'cığım teşekkürler burada. Sincap gelmiş. Thank you. Allah dur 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 dur, sinirlenme sinirlenme. Abi sen al git, sen al git, %67 verdik adam. <laughs> Hocam sizle de bir şey yapmayalım yani, süre bitti. <laughs> Sana reklam geliyor mu? Reklam niye gelsin arkadaşlar?